Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümündeyiz ve yepyeni bölümde yepyeni güncellemelerle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni savaşçı almaya çalışacağız ve aynı zamanda da efsanevi star hediyemizi açacağız. 8. gün efsanevi star hediyesini açacağım. Ne gelecek bilmiyorum. Uzun bir aradan sonra güzel bir hediye alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Dostum bence var ya iyi bir şey gelir. Bence iyi bir şey gelir bana ne? Uzun zamandır gelmedi değil mi? Dostum uzun zamandır çıkmadı. Uzun zamandır çıkmadı. Hadi artık çık diyoruz. Efsanevi mi gelecek? Ne gelecek ya? Efsanevi savaşçı mı gelecek? Ne gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Ve efsanevi star hediyesiyle başlıyoruz. Haydi bastım. Allah'ım ya Rabbim ya. Kenji'ye yıldız gücü geldi. Eli bıçak tutar. Sashimi kesiklerinin menzili %30 artar dedi. Sağlık olsun arkadaşlar. Yani fena bir şey değil. Yeni savaşçı MEEPLE geldi. Herkes kurallara göre oynamalı. MEEPLE hariç. Evet ben bunu bekliyordum ve sonunda alacağım. Biraz geç kaldım ama hemen alacağım arkadaşlar. Evet Meeple'ın videosu geldi. Videosunu izliyoruz arkadaşlar. Koşturuyor MEEPLE. Dostum iyi görünüyor. Aynen. Haha. Mandy'nin şeke derken MEEPLE <laughs> ne yaptı MEEPLE? Ne var? Belli ki 749. kuralın 37. maddesini okumamışsınız. Bir daha seninle oynamayacağım. Vay, MEEPLE çok iyi görünüyor bu arada arkadaşlar. Portal açma özelliği mi var? Hile modu etkin. Oha, onu da eledi. MEEPLE bütün savaşçıları yeniyor şu anda. Hileci hile bu. Duvarların içinden ateş etmek özel yeteneklerimden biri.
Unique abilities.
Dostum duvar içinden ateş mi ediyormuş? Aynen. Çok güçlü o zaman bu. Arkadaşlar nasıl bir şey çok merak ettim. Abi ne yapıyor? Sürekli değişik hareketler yapıyor. Oho oho hareketlere bak.
Can I move here?
Şuraya mı gitsem buraya mı? Burası nasıl?
Why are you called
Sana neden Nipple diyorlar? Adım MEEPLE.
Sounds like
Nipple gibi duyuluyor. Kurallara göre oynamayacaksan hiç oynayamazsın. Ah. Bakalım ne olacak? He? Bom. Evet MEEPLE düştü. Kazandın mı? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Sinirlendi, kaçın. Hoşça kal beceriksiz. Vay, güzel bir animasyon yapmışlar. Evet arkadaşlar güzel bir animasyon yapılmış. Animasyonunu nasıl buldunuz? Benim hoşuma gitti. Güzel. Meeple'da da anlatıyor birazcık özelliklerini falan. Duvarın içinden geçen ateşleri mi var ya? Bunu görmek istiyorum. Dükkana giriyoruz. Bra pesimiz vardı zaten. Herkese pizza bölümünden geliyoruz arkadaşlar. Almadığım pizzaları toplamam lazım. Evet topluyoruz. Bu pizzayı da alıyorum. Sağ taraftaki 12 pizzayı da alıyorum. Toplam ne kadar pizza alacağız bilmiyorum. Abi ben bayağı girmemişim ha oyuna bu arada. 4 gün girmedim ya. Allah Allah. 11. gün pizzası.
Bir gün daha var mı? Yok. Tamam, buraya geçemiyorum. Dostum MEEPLE nerede? Şimdi Meeple'ı bulmaya çalışıyoruz. Bu arada pizza dilimleri 149, 249 ve 1000 TL'lik gene böyle fiyatlar var. Onları koymuş arkadaşlar. Gene pahalı oyun. Bu oyun çok pahalı bir oyun. O yüzden de arkadaşlar savaşçı falan almak gerçekten pahalı. Acaba ne kadar satıyor bilmiyorum. Pizza Planet'e girdiğinizde ücretsiz paketimizi gene bir çekelim. Evet, ücretsiz 50 altın verdi, 100 DP şey verdi, 5 tane güç puanı verdi, 30 kredi verdi Mr. P'ye. Şunları açıyorum. Yeni teklifler güzel. 90 pizzayı veriyormuş. 153 pizzam var. Fena şeyler değilmiş bakalım. Evet, burada yeni rozette böcek Mac var ve yeni rozetler falan var. Tamam, bunları ben gene normal açayım da bunları almayı düşünmüyorum ya bugün. MEEPLE nerede? MEEPLE nerede? MEEPLE burada çıkacak büyük ihtimalle. MEEPLE neredesin? Mega paket MEEPLE. Yeni savaşçı MEEPLE destansı 390 pizzaya alabilirsin. Yaklaşık 115 elmasla tamamla diyor arkadaşlar. 115 elmasla tamamlayacağız. Çok iyi görünüyor. DP katlayıcı veriyor. Oyuncu simgesi veriyormuş. 5 güç puanı veriyor. Dostum fena değil. Evet, fena değil arkadaşlar. Biz hemen şimdi gidip Meeple'ı alalım. 115 elmasla tamamlayayım. Evet, aldım arkadaşlar. Elmaslar yükleniyor. 179 oldu. 115 elmasla tamamla diyoruz. 160 pizza dilimi verecek sanırım bize. Bu arada yanlış bir şey yapmıyorum değil mi arkadaşlar? 179 elmasım var. 390 istiyor. Dükkana bir bakalım pizza dilimleri ne kadardı? Bu zaten otomatik kendisi yapıyor. Pizza dilimi 500 diyor. Bir dakika, 149 elmasa 500 veriyorsa o zaman benden neden 5? Aynen. Bak burada gene bir hesapta bir yanlışlık var. Supercell geçen de bana böyle yaptı. Yoksa ben yanlış mı hesaplıyorum acaba? 390 istiyor. Zaten 160'ım var. Dükkana girip ben kendime şunu alırsam 149 elmaslık 500 pizza dilimini zaten oluyor ki zaten 149 elmas veriyormuşum. Pardon, doğruymuş. Doğruymuş. Buradan 149 alıyor. Oradan ne kadar alıyor? Toplam tamamlamak için. Hemen bir bakıyorum arkadaşlar. 115 elmas alıyormuş buradan da zaten. Dostum ona göre ayarlıyor. Tamam, bu ona göre ayarlıyormuş. Bizden ekstra bir elmas almıyormuş. O yüzden basıyorum. Evet, al değerim. Ve karşınızda yeni savaşçı MEEPLE. Arkadaşlar 10 numara bir şeye benziyor. Gene bak bu elmas da var ya, sanki fazla verdim gibi geldi ya. Umarım fazla vermemişimdir. Fazla mı verdim bilmiyorum arkadaşlar ama hemen geliyoruz savaşçılara. Savaşçılardan aşağıya doğru İniyor muyum? Bakayım, aşağı doğru inmeme gerek yok. Burada bir yerde Meeple'ı bulacağız zaten. Dostum hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun Meeple'ımız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Güzel bir şey miymiş? Çok merak ediyorum. Bu arada göremedim. MEEPLE neredesin?
Meeple. Meeple'ı göstermiyor şu anda. Burada arkadaşlar geldik. Biraz yükselteceğim. Bu sefer çok maxlayamayacağım. Evet, bu kadar yükseltebildim arkadaşlar. Seviyesini çok arttıramadım. Seç diyorum. Yeni yarışma falan da gelmiş. Abi gene oyuna bir sürü güncellemeler olmuş. Oo, elmas kapıcı savaş topu çift sayı. Dur onları da şimdi şey yaparız. Hemen gidiyoruz Meeple'la birlikte. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizlere sürekli güncel Brawl Stars videolar atıyoruz. Like'ınızı atıp bize destek vermeyi unutmayın. Ya bu kanalı bulamayanlar falan da oluyor. Abi senin Brawl Stars kanalın varmış, ben daha yeni görüyorum de. Evet arkadaşlar, Brawl Stars kanalımızı bulun artık yani. Bazı takipçilerimiz yeni buluyor. Burada olanlarla biz bayağıdır bir oynuyoruz yani uzun zamandır. Dostum nasıl? 10 numara 5 yıldız. Onu ben alacağım kardeşim. Onu ben alacağım kardeşim. Aldım adamı var ya, gidiyordum az kalsın. Duvarların arkasından geçiyormuş mermi. Bakalım test edelim. Aa, vuramadım arkadaşlar. Duvarların arkasından özelle mi geçiyor acaba? Evet şu an geçiremedim. Allah Allah, özel gücüyle geçiyor herhalde. Dur bakalım. Şunu da açayım. Tamam. 4 tane güç puanım oldu. 3 kişi var şu anda. Yukarıda gibi sanki bir tanesi. Şurada mı? Heh, şuradaymış. Oh hayır. Tamam, özel gücümüz ne işe yarıyor peki?
This violates the player agreement.
Attım. Arkadaşlar bu özel gücü ne işe yarıyor? Bunu gene bakmam lazım bak.
Rules.
Ha, buradayken mi acaba duvarların içinden ateş edebiliyoruz? Onu attıktan sonra mı acaba? Dostum onu bir okuman lazım. Ben onu yine onu okumadan oynadım. Bu arada birinci olacağız gibi. Adam büyük ihtimalle saklanıyordur burada. Neredesin abi?
King of the nerds.
Burada aşağıda falan mı acaba? Dur bakayım. Heh, şuradaymış. Arkadaşlar çok çok kolay bir şekilde aldım yalnız herkesi. Sadece Meeple'ın özel gücü benim bakmam lazım. Benim hemen Meeple senin özel güce bakmam lazım. Ya Supercell var ya, bir tane bir şey vermiyorsun ya. Harbi diyorum bu sefer arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Bu ara hiçbir şey düşüremiyorum. Meeple.
You should have listened more in school.
Süper. Meeple hile yapıp 20'lik zarda bir şekilde 21 atmayı başarır. 10 saniye boyunca süperinin etkili olduğu alanda takımın tüm atışları engellerin içinden geçer. Heh, şimdi anladım.
Meeple wins.
Özel gücüyle birlikte engellerin içinden geçiyormuş. O zaman ben şöyle bir şey yapayım. Elmas kapmacaya gireyim arkadaşlar. 2-2 elmas kapmacı yeni gelmiş. Özel güçte duvarların arkasından bizim takım arkadaşımızla birlikte geçirmeye çalışacağız. Oo, elmas kapmaca haritasına bak. Oo, yeni harita gelmiş. İki tane Meeple olduk. Karşı taraf nane yedi. Hadi bakalım. Yok edilen savaşçılar taşıdıkları elması düşürür. Tamam.
Okey. Bir kişi gitti. Sen al kanka onu. Ben şunu hemen almaya gidiyorum. Tamam. O da gidiyor. O da gitti. Şimdi burayı kuruyorum. At şimdi duvarın arkasından geçiriyormuşuz. Doğru mu? Doğru mu? Oh, öleceğim. Öldüm ya. Tam anlamadım arkadaşlar. Bir daha çalışacağım.
Dostum onu bir daha dene dostum.
Bizim adam açtı şu anda. Duvarın arkasından şimdi ateş... Aa evet. Duvarlar yok oluyor. Ama onu attığı yerde yok oluyor. Şimdi anladım. Şimdi anladım, tamam. Onu açarsan duvarları yok ediyormuş. Abi o ne yaptı öyle? Hayır, hayır. Buraya aç, buraya aç, buraya aç. Aha buradan. Bak geçiriyorum şimdi, izleyin. Bakın arkadaşlar. Ho, çok iyi. <laughs> Hileci MEEPLE. Abi böyle çok karşı tarafa gerçekten üzücü bir şey oluyor. Bu arada biz kazandık.
Dostum bununla var ya ne oynanır ha.
Evet. Bu arada bende zarlı bir özellik daha var galiba. O bende yok şu anda. Az önceki o zarlarla olan şeyi de bizim yandaki MEEPLE attı gibi. Bana bununla ilgili bilgi lazım arkadaşlar. Meeple'la ilgili daha çok bilgi istiyorum tabi. Oynayarak da şimdi öğrenirim. Bekle şöyle savaş topu temizlik 5'e 5'e kullanayım dur. Burada çok iyi olur. MEEPLE bayağı iyi olur burada. Tam yerinde kullanayım. Burada özel gücü duvarın arkasına atıp yapıştırırız abi. Hadi umarım ölmem de.
Dostum ölme, kazan bunu.
Tamam ölmeyeceğim, kazanmaya çalışacağım. Meeple'ı yeni yeni öğreneceğiz. Bayağı bir geliştirmeye çalışacağım bu arada arkadaşlar. Meeple'la 24 saat oynadım videosu da yaparız aslında da. Burada ilk kişiyi aldık mı ne yaptık? Çok hızlı bitecek gibi bu oyun. Hele ben özel gücü açamadım daha. Ne yaptınız? Heh, şuradalarmış. Tamam aldım. Gel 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 gel. Oho bizimkiler atağa geçti. Ben daha özel gücü kullanamadım. Durun bir durun. Heh, şimdi kullanacağım. Şuraya bir atıp şimdi duvarın arkasından çarpacağım onları, bekle. Hayır. Hayır. Kes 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 kesin abi kesin. Heh. Şuraya attım. Saçma oldu birazcık. Hayır. Hayır boşa gitti boşa gitti boşa gitti. Kaç kaç kaçtım. Bir dakika şu duvarın arkasına atayım. Heh. Buraya attım şimdi. Al bakayım al bakayım al bakayım. Ya abi kesecektim ya. Neyse bizim adam orada belki halledebilir. Bu özel gücü kullanmak biraz şey zor. Kazandık bu arada. Vay Meeple'ı beğendim. Gerçekten beğendim arkadaşlar. <laughs> Güzelmiş.
Havalı, bayağı havalı bir karakter.
Dostum ben bu özelliğini sevdim.
Ben de sevdim, güzelmiş. Arkadaşlar izleyen herkese teşekkür ederim. Biraz kısa olmuş olabilir. Meeple'la bir video daha getirmeye çalışacağız zaten. Meeple'ı şöyle kastığımız bir video olur. Bu satın alma videosuydu. 10 elmas verdi. <laughs> Teşekkür ederim bu arada. Ender'de açıyoruz. Bu arada Brawl Pass'i de bu ay almadım ama alacak mıyım? Alırız büyük ihtimalle. Bakarız. İzleyen herkese teşekkürler. İlk bölüm burada bitiyor. Yani Meeple'la ilgili ilk bölüm. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Siz nasıl buldunuz bu savaşçıyı? Yorumlamayı unutmayın. Taktiklerini de yazın da ben de öğreneyim bari. Bay bay.